Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yani sözlerime nasıl başlayacağım bilmiyorum. Ee, zor bir süreçten geçtik. Ee, depremden sonra bizim için çok zordu. Biz Hatay'da yaşıyorduk ve deprem olduktan sonra bayağı e, zor şartlar altında Erzurum'a geldim. E, iki gün falan Hatay'da kaldık. E, otobüslerde, Çevik Kuvvet'in arabasında. Daha sonra memleketime geldim. Şimdi malum K P S S sürecimiz de var. Böyle bir iki hafta falan hiç çalışamadım. Zaten kitaplarım, hiçbir şeyim yoktu elimde. Kaynak olarak hiçbir şey yoktu. Ama bir şekilde kendime gelip devam etmem gerektiğini anladım. Ee, iki tane alan kitabı aldım. Bunları böyle yavaş yavaş çözerken zaten sonra eşim eve girip eşyalarımızı aldı. Kitaplarımı kurtarabildim en azından. Şimdi mecburen artık bu kötü olayı unutup artık ders çalışma sürecine başlamamız gerekiyor. Kitaplarımı size şöyle göstereyim. Şöyle bir valiz dolusu kitaplarım geldi. İçinde eksik olanlar var. Bu arada ilk iki hafta kitaplarım yoktu. İnternetten bir arkadaş bana eğitim bilimleri kitabı, alan kitabı gönderdi sağ olsun. Onlarla biraz hani uğraşıp çözüp K P S S sürecine devam etmeye çalıştım. Şöyle hani içini hep açamayacağım ama yeni aldığım kitaplar vardı. Onları hiç çözmemiştim. Onlara çok üzülüyordum. Allah şükür kitaplarım geldi. Yani yine ufak tefek eksiklerim var ama burada da denemelerim var. Burada da denemelerim var. Böyle al şey denemeleri, branş denemelerim falan var. Böyle çalışmaya devam ediyorum. Bu arada alan notlarımı kaybettim. Onları bir türlü bulamadım. Yine internetten, e, Telegram'dan birini buldum ve ondan not istedim. Bunları da e, ücretli bir şekilde aldım. Şöyle size göstereyim. E, aslında benim için daha iyi oldu. Yani birisinin notlarını aldım. Böyle çıkarttım. Yani kitaptan tekrar not çıkarmak yerine e, bu şekilde birinin notlarının olması, kısa ve öz olması daha güzel benim için. Şöyle size göstereyim. Spiralli bir şekilde geldi zaten notlar. Önce tekrar amaçlı bunlara bakıyorum. Zaten çoğu e, konuları bitirmiştim alanın. Alan eğitim dersleri kaldı bende. İşte bunları da böyle çözmeye çalışıyorum, okumaya çalışıyorum. E, alan notlarımı, kendi notlarımı kaybettim. Onları bulamadım. Başka ne söyleyebilirim?
Denemelerimi kurtardım en azından. Yani şimdi kitaplar da o kadar pahalı ki insan acıyor. Evet, canımızı kurtardık ama bu sefer şey diyorsun hani bir daha nasıl kitap alacağım? Nasıl eşya alacağım? Bunların derdine düşüyoruz maalesef. Neyse, Allah'a şükür eşyalarımızı kurtardık. Evimiz ağır hasarlı, yıkılmak üzere. Notlarımı falan kurtardım. Eşimden ayrıyım. En azından ailemin yanındayım. K P S sürecini Erzurum'da artık devam ettireceğiz. Daha ne olacak, ne bitecek bilmiyoruz. Şöyle notlarımı da size göstereyim. Yani çalışmaya devam ediyorum, öyle söyleyeyim. Bir ara bırakmıştım, moralimiz bozuktu, ne olacağımız belli değildi. Ama şimdi yine tekrar devam ediyoruz. Bu süreçte ben e, ruh sağlığını falan bitirdim. İlkokul hazırlığı bitirdim. Şu an görsel sanatlardayım. T K M'nin e, video derslerini alıyorum bu arada. Bir de ilk yardımı yavaş yavaş onu. Başka neler söyleyebilirim size? Şöyle yazmışım Mart ayı çalıştık dersler diye. İlk öğretim hazırlık bitmiş. Ö Y T ve rehberliği şöyle, ben hızlandırılmış video izledim. Notlarım yoktu. YouTube'dan hızlandırılmış bir şekilde onları izledim. Eğer yeterli olmazsa tekrar dinleyeceğim. Bu arada hangi hocaydı ya? İSEM'deydi sanırım, bir hoca var. O süper anlatıyor. Onun derslerini dinledim. Ölçmeyi şu an dinliyorum eğitimde. Ölçmede Tufan Genci dinliyorum. O da kırk videosu varmış. Şu an zaten sağlık dersini işte çalışıyorum. Aslında çok bir şey kalmadı. Hani Ramazan gelmeden çoğu dersi bitirmek güzel olur. Ee, Ramazan içerisinde böyle derslerimi tekrar edip ondan sonra böyle yavaş yavaş haftada bir e, alandan, eğitimden soru e, deneme çözmeye çalışacağım. Branş denemelerim var. Onları bitirip artık böyle yavaş yavaş deneme çözmeye başlayacağım. Ee, bu şekilde aklıma bir şey gelmiyor. Ee, biraz da hani yine bir yorgunluk var açıkçası üstümde ama atmaya da çalışıyorum. En azından farklı bir ortamdayım.
Umarım hepimiz için iyi olur, hayırlısı olur. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yani Hatay'dan çıkıp sağ bir şekilde çıkıp tekrar sizlere video atmak güzel oluyor açıkçası. Fırsat olursa yine mantık denemeleri çözmeye çalışacağım sizler için. Aklıma gelen şeyler bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.